Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şimdiki sohbetimizin konusu e, Kerem. Kerem e, Demirbay'ın arkadaşlar e, artık resmen Galatasaraylı oluşunu buradaki fotoğraflarla, attığı imza ile görüyorsunuz. Kerem daha dün bir bugün iki gelişiyle, hal ve tavırlarıyla, konuşmalarıyla arkadaşlar bambaşka bir güzelliğe imza attı. Nasıl e, Icardi kısa sürede Aşkın Olayım şarkısıyla bir başka <laughs> yolda yürüyüp milyonları peşinden koşturuyorsa, yine televizyonların çok sevilen dizilerinin Ezel dizisiydi galiba. Ezel dizisinin e, Ramiz Dayı e, e, kahramanı vardı. Evet, e, Ramiz Dayı e, rolünü oynayan genç bir arkadaşa benzerliğiyle, kıyafetleriyle e, onunla bir ara özdeş hale geldi ve oradan da bazı repliklerin bu tarafa uygulanmasıyla Kerem bir anda gündeme oturdu. Şimdi Kerem'in arkadaşlar e, böyle e, sosyal, magazinsel yönüyle gündeme oturmasını konuşuruz ama şunu söyleyelim. Kerem bundan dört yıl önce Hoffenheim takımından Leverkusen takımına otuz iki milyon euro karşılığında transfer oluyor ve Alman milli takımında oynayan son derece kaliteli bir oyuncu. Dönemin e, Hoffenheim takım teknik direktörü Nagelsmann'ın da gözdelerinden olan bir oyuncu. Yani sonuç itibariyle e, Kerem'in e, futbolculuğuna söyleyecek hiçbir şey yok abi. Son derece kaliteli, otuz yaşında, verimli, en verimli çağında ve sapına kadar, dibine kadar da Galatasaraylı bir futbolcu. Şimdi ben e, bunu önemsiyorum. Tamam, bazı şunu söylerler, işte kulüp takımı, o, e, takım tutarlar ama burada önemli olan paradır, puldur diye. Eğer e, parayı tercih etseydi veya bir başka ülkeyi tercih etseydi Kerem gidebilirdi. İlkay bakın otuz iki yaşında, sonuçta parayı tercih etti. Barcelona'dan daha çok para alacağını düşünerek oraya gitti. Ama Galatasaraylıyım diyor. O ayrı dava. Hakan Çalhanoğlu da ben diyor Galatasaraylıyım diyor. Ailem hepimiz diyor Galatasaraylıyız. Ama şu anda diyor parayı daha çok Inter'de kazanıyorum. Inter'e gidiyor. Haklı, onlara bir dediğim hiçbir şey yok. Ama Kerem'in durumu son derece özel. Kerem diyor ki ben İspanya ve İngiltere liglerinden, Premier Lig'den, La Liga'dan transfer teklifleri aldım. Dört takım diyor. Dört takım bana transfer teklifi ama onlara geçelim, hiç önemli değil diyor. Adamın piyasası var. Üstelik kendi kulübü de Leverkusen'da kalması için adeta yalvarıyor Kerem'e. Diyor kal bak, her türlü imkanı sana sağlayalım diyor. Ama Kerem hayır, ben Türkiye'ye çok sevdiğim, hayalim olan Galatasaray takımına gideceğim, onun formasını giyeceğim diyor. Zaten arkadaşlar yüzündeki şöyle bir sevince bakın. Hani derler ya gülünce gözlerinin içi gülüyor diye. Aynen öyle abi. Gülünce mutluluktan Kerem'in gözlerinin içi gülüyor. Adeta ben öyle görüyorum, öyle hissediyorum. Çünkü Galatasaraylıyım demiş ve Galatasaray için gelmiş, her türlü fedakarlığı yapmış ve bir ay, bir buçuk ay diyor direndim diyor.
E, işte başka bir yere gitmemek ya da kalmamak için direndim de direndim diyor. Çok zorlu bir mücadele verdim ve diyor kazandım diyor. Şimdi diyor çocukluğumdan beri olmak istediğim yerdeyim diyor yani. Bu, bu enteresan, bu güzellik işte böyle futbolcuların sahadaki verimlerini düşünün abi. Sahadaki verimleri böyle futbolcuların katlanır. üçe beşe katlanır ve her türlü fedakarlığı bunlardan beklersiniz. Ben şimdi şunu düşünüyorum. Kerem diyorum bu haliyle sahaya çıktığı zaman herhalde üç kişilik beş kişilik oynar. Nasıl Mertens'in attığı o golü beş gol olarak görüyorsam ben, ben diyorum beş gole bedel bir gol attı e, Mertens. Açıkçası beş sıfır kazanacağına sıradan gollerle, penaltılarla, menaltılarla Mertens'in attığı o golle bir sıfır kazan ama beş gole bedel diye düşünüyorum. Şimdi dönelim tekrar Kerem'e. Kerem arkadaşlar son derece kaliteli, yetenekli bir futbolcu ve sapına kadar, dibine kadar da Galatasaraylı. Galatasaraylı olmasının ona önümüzdeki dönemlerde getireceği bir takım avantajlar var. Şimdi daha e, bir defa havaalanına gelişi o kıyafetiyle, takım elbisesiyle gelmesi bir saygı, saygıyı gösteriyor arkadaşlar. Evet, Avrupa'da yetişmiş ama bakın e, kafa yapısına bakın ki eşiyle beraber son derece belirli kurallar içerisinde geldi ve kısa sürede önü açıldı. Bugün tanıtımını bile, onun tanıtımını bile, tanıtım müziğini bile şimdi göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldı, nasıl bir güzellik yaşandı, onu, onu gelin burada görelim şimdi. Yani ben e, zaten, evet hazır gelmişken burada hatırlıyorsunuz değil mi o diziyi, Ramiz Dayı dizisini, Ramiz Dayı karakterini canlandıran, onun gençliğini oynayan diğer arkadaş.
Arkadaşlar bana sorarsanız çok güzel, çok güzel bir tanıtım olmuş. Çok güzel, çok kalite bir tanıtım olmuş. İşte burada da yine Galatasaray Kulübü'nün işte paylaştığı, tabii onlar yaptıklarına göre Salı gecesi diyor İstanbul'a bir adam indi. Elinde bir bavul, içinde parçalı bir forma diyor. Salı akşamı bir adam indi. Elinde bir bavul, elinde bir bavul ve içinde parçalı bir forma. Arkadaşlar işte Galatasaraylılık böyle bir şey ya. Böyle güzel bir duygu. Harika. On numaraya. Ben şu tanıtımı herhalde defalarca on kere, yüz kere, bin kere izlesem bıkmam. Sizi bilmem ama ben bıkmam. Böyle bir güzelliği bize yaşatanlara teşekkür borçluyuz arkadaşlar. Helal olsunlar. Yani bize bu güzelliği yaşattılar. Şimdi burada başka bir görüntü var. Onu izleyeceğiz arkadaşlar.
Onlara geliriz abi beyler. Dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma.
Ramiz dayının gençliğini oynayan sanatçı.
Onlara geliriz abi beyler. Dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma.
Böylece arkadaşlar dayı ünvanını Kerem'e verdik arkadaşlar. Kerem dayı ünvanıyla bundan sonra anılacak. Göreceksiniz dayı goller attı, dayı şunu yaptı, dayı bunu yaptı diye. Bu arada e, tabii ki yeni stat isim sponsoru e, Rams Park Stadı güzellikleriyle tanıtılıyor. Bu da beni heyecanlandırıyor. Arkadaşlar bu güzel, bu güzellikler, bu tanıtımlar, bunlar harika, on numara. Şimdi e, Galatasaray'a tabii çakmak için fırsat kollayan bir takım tipler var. Bunlardan biri de bizim meslektaşımız. Orada burada da kanallarda çıkıyor. Gürcan Bilgiç.
İlk maçtaki diyor sıkıntıların aynen devam ettiği, takım veya teknik heyet olarak ekstra çözüm üretilemediği bir rövanş turu geçmekse hedef. E, tebrikler diyor, geçtiniz diyor. Ancak benim planımda Şampiyonlar Ligi var diyenler sadece dedikleri ile kalırlar. Galatasaray'ı e, işte bırakın daha fazlası falan filan gösterin diyor. Da ne demiş? Daha fazlası da kalırlar. Galatasaray'ı Galatasaray bırakın geçen sezondan daha ileriye gitmeyi yerinde bile sayamamış diyor. Yuh olsun be. Yuh olsun. Bu kadar kör bir Fenerli olunca adam işte bunları yazar yani. Lan Galatasaray'ın bugün kadrosunun neredeyse yüzde yetmişi yoktu be sahada. Yüzde yetmişi yoktu. Icardi, Torreira, Zaha, Zaniolo, e, Kerem. Bunları geç. Orta sahaya gelecek olan iki futbolcu. Ha bunlar daha önce var mıydı yok muydu muhabbeti yapmayın. Ben bunun niyetini biliyorum. Kötü niyetli olduğu için böyle paylaşımlar yapacak, yazacak. Beni de çok ilgilendirmiyor ama işte insanların böyle sinir uçlarıyla da oynamış oluyor. Hoş geldin dayı demişler. Arkadaşlar böyle espriyi hemen çakmışlar ki bu dayı muhabbetini hemen ilk gün biliyorsunuz biz de zaten bu tanıtımları, daha doğrusu paylaşımları görünce Kerem'e e, hoş geldin Galatasaray'a, hoş geldin dayı muhabbetiyle sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Dayı hakikaten göreceksiniz bu sene Galatasaray'da eminim iz bırakacak arkadaşlar. İz bırakacak. Bana göre iz bırakacak. Çok kaliteli, çok e, üst düzeyde bir futbolcu geldi Galatasaray'a. Bunu söylemekte fayda var. Evet arkadaşlar. Kerem Demirbay'la ilgili güzellikler var. O güzellikler paylaşıldı. Takım içerisine girdikten sonra da bambaşka e, güzellikleri yaşıyor olacağız. Dönelim isterseniz ve e, tanıtımla tekrar, zaten benim de amacım arkadaşlar Kerem'in tanıtımını sizlere izlettirebilmekti. Kerem'in kalitelisi, kaliteli bir futbolcu olduğunu, Galatasaray için çok gerekli bir oyuncu olduğunu, bunu özellikle özellikle sizlerle paylaşmak için bu sohbeti yaptım. Sizler zaten bunu biliyorsunuz. Değerini, hakkını mutlaka vereceksiniz ama Kerem'in bundan sonraki maçlarda, daha doğrusu formayı giyip maçlara çıktığı zaman bambaşka güzelliklere imza atacağını, Galatasaray'ın vazgeçilmezi olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Salı gecesi İstanbul'a bir adam indi. Elinde bavul, içinde parçalı bir forma. Buyurun izliyoruz ve hepinize arkadaşlar en içten sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Arkadaşlar, bu güzelliklere inşallah bundan sonra da yaşamaya devam ederiz. Galatasaray transferlerine devam edecek. Umuyorum, diliyorum, arzu ediyorum ki gelen tüm futbolcular Kerem kıvamında olsun. Yok, dayı, dayı kıvamında olsun arkadaşlar. Dayıya biz tekrar hoş geldin diyoruz. Dayıya Galatasaray'da e, en içten başarı dileklerimizi gönderiyoruz. Eminiz ki dayı bu sezon göreceksiniz e, iz bırakacak. İz bırakacak oynadığı futbolla, Galatasaraylı'yla, taraftarlarla olan diyaloglarıyla vesaire vesaire. E, dayı hakikaten çok fark yaratacak. Ben bundan eminim. Arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşım yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu güzellikleri mümkün olduğunca bir süreleri biraz daha kısa sohbetlerle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gündeme getirmek istiyoruz. Daha flash gelişmeler olursa onları da mümkün olduğunca işte yirmi dakikanın altında sohbetlerle sizlerle paylaşalım. Güzellikleri bir günlük gazete kıvamında, spor gazetesi kıvamında yaşayalım. Artık günümüzde spor gazetesi yok. Eskiden Fotospor'u çıkardığımız zaman yirmi sayfayı bütün güzelliklerle dolduruyorduk. O zaman teknoloji böyle değildi tabii. Daha farklıydı. İletişim çağında, hızlı iletişim çağındayız. Bundan sonra arkadaşlar belki de çok daha kısa e, sohbetlerle tek konu, tek konu üzerinde nasıl Kerem, nasıl Mertens, öyle konular üzerinden süratli bir şekilde mevzuya dalacağız. Sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar diyoruz. Sizler de lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayınız. Yeni sohbetlerde birlikte olmak dileğiyle dayıya tekrar hoş geldin diyoruz. Başarılar dayı. Allah yolunu açık etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.